Günaydın. Bugün on dokuz Nisan Çarşamba. Sabah saatleri itibariyle Türkiye'nin havası nasıl olacak? Gelin hep beraber bakalım. Sıcaklıkla başlıyoruz. Sizlerin de görebileceği gibi bu saatlerde Ankara'nın yedi, İstanbul'un dokuz, İzmir'in on derece olması bekleniyor. İlerleyen saatlerde sıcaklıkların birkaç derece artacağı tahmin ediliyor. Bir de yağış durumuna bakalım. Sizlerin de görebileceği gibi Ege bölgesinin kıyı kesimlerinde, aynı şekilde Zonguldak ve Niğde civarında yağış, e, görülüyor bu saatlerde. Öğle saatlerine doğru yağışın etki alanını artıracağı tahmin ediliyor. Bir de o saatlerdeki yağış durumuna bakalım. Sizlerin de görebileceği gibi sabah saatlerinde yalnızca Ege kıyılarını etkileyen yağışın Ege'nin iç kesimlerine doğru ilerleyeceği tahmin ediliyor. Aynı şekilde Marmara bölgesinin bir kısmı, Orta Karadeniz ve Malatya, Elazığ, Tunceli, Erzincan civarı da yağıştan etkilenecek. Çanakkale'de metrekare başına sıfır nokta sekiz kilogram yağış düşeceği tahmin ediliyor. Malatya'da yağışın yoğunluğu artabilir. Metrekare başına dört nokta dört kilograma kadar yağış düşeceği tahmin ediliyor. Aynı şekilde Karabük civarında metrekare başına sıfır nokta sekiz kilogram yağış düşebilir. Öğle saatlerinde güncel hava durumunu aktarmak üzere tekrar karşınızda olacağım. İyi günler.